Merhaba arkadaşlar. E, Temmuz ayı için Aslan Burcu e, falımıza bakıyoruz. Fincan yapışmış e, tabağa. Bu güzel, olumlu anlama geliyor. Evet. E, çok güzel bir e, ağaç çıkmış burada. Ağacınız yeşermiş. Bu bol kazanç anlamına geliyor. E, İnşallah en kısa sürede e, maddi anlamda e, büyük kazançlar elde edeceksiniz. Çünkü değişimler görünüyor. E, çok kazanç görünüyor. Ama e, bu kazancımızı kesinlikle aşırıya kaçmadan e, çok harcama yapmamaya çalışalım. Çünkü aşırıya kaçarsak e, bu durum tersine dönebilir, eksilere düşebilirsiniz. Bu da hiç istemediğiniz bir şey. E, ama dediğim gibi ağacınız yeşermiş e, ve bol e, güzel kazançlar elde edeceksiniz. Bu istediğiniz e, bir şey olabilir. Bir konuda bir alışveriş yapmak isteyebilirsiniz. E, ama bu ay e, bu alışveriş için hani bu küçük şeyler değil, büyük maddi anlamı yüksek değerde olan bir şey gibi görünüyor. E, bunu bu ay biraz erteleyelim. E, biraz daha iyi duruma gelince e, zaten her istediğimizi alabileceğiz. Onun için e, maddi anlamda büyük e, alışverişlerde bu ay biraz e, kendimizi sakınalım. Evet, Aslan burçları Temmuz ayında hayatımıza çok güzel bir güneş doğacak. Büyük bir enerji var etrafınızda. Hayatınız yeni bir döneme giriyor. Yeni başlangıçlar olabilir, yeni maceralar, yeni birliktelikler, yeni aşklar kapıda görünüyor. Ee, İnşallah hepsi e, tez zamanda gerçekleşir. E, çünkü güzel bir güneş doğumu var e, hayatınıza, hayatınızda. Arkadaşlar, e, yolunuzun üzerinde biri duruyor. Bu e, sizin ruh eşiniz olabilir. E, Yolunuzun üstünde bekliyor. E, ama sanki bu daha önce görüştüğünüz, tanıdığınız biri gibi görünüyor. E, tanıyorsunuz bunu. Bu yabancı biri değil. E, yani bu yalnız olan arkadaşlar için söylüyorum. E, eğer e, aşkla alakalı e, merak ettiğiniz konuysa bu yolunuzun üstünde biri durmuş. E, dediğim gibi bu yabancı biri değil. Tanıyorsunuz bu kişiyi. E, birkaç kez görmüş olabilirsiniz. E, hatta kendisiyle konuşmuş bile olabilirsiniz. E, bu kişiye karşılık vermek isterseniz e, size değer veren, e, size gerçekten gönül veren birine benziyor. E, karşılık verirseniz inşallah her şey olumlu olur. E, bir problem yaşamazsınız. E, bu ay çok güçlü duygular e, oluşacak. Bu ayın ilk haftasından başlıyor. E, bir enerji patlaması yaşayabilirsiniz. E, ama kendinizi kontrol etmeyi öğrenin. E, çünkü bu durum çevrenizde yanlış anlaşılmalara sebep olabilir. E, özellikle de ailede küçük tartışmalara neden olabilir. Bu ruh halinizden dolayı. Öyle bir şey olursa onlara ne kadar güvenilir e, olduğunuzu gösterin. E, çünkü boş yere kimsenin üzülmesini istemeyiz. E, bu aileniz üzülürse bu üzüntü size de yansıyacaktır. E, siz de üzüleceksiniz. E, özellikle evli olan arkadaşlar için söylüyorum. Lütfen bu konuda dikkatli olun. E, ve birlikte e, olduğunuz insana bu enerjinizin, e, bu şans ve e, yeni e, kısmetler olduğunu onunla paylaşın. Onun da bu sizin yeni halinizden e, haber ol, haberi olması gerekiyor. Sizin e, mutsuz olmamanız için söylüyorum. Çünkü o mutsuz olursa siz de mutsuz olursunuz. E, ve bu sizin için negatif enerjilere sebep olabilir. Ee, onun için işlerinizin aksam, aksamaması için, huzurunuzun bozulmaması için e, her ne yapmayı düşünüyorsanız bu birlikte olduğunuz insana da e, lütfen anlatın. E, hayatınızla ilgili değişimleri, hayatınızda yaşadığınız e, güzel şeyleri onunla paylaşın. E, çünkü o kişi de Bu yeni e, durumu bilmesi gerekiyor. Onun e, iyi olması, huzurlu olması için e, söylüyorum. E, evli e, ve birlikteliği olan arkadaşlar için söylüyorum. E, sevginizi karşınızdaki insana hissettirin. E, sevginizi eksik etmeyin. E, ne kadar siz öyle hissetmeseniz de e, karşınızdaki e, kişi sizden sevgi konusunda şikayetler alab e, şikayetler alabilirsiniz o kişiden. E, o, onun için o kişiye sevginizi hissettirin. E, çünkü sizdeki değişim birlikte olduğunuz insanın yanlış anlamasına sebep olabilir. E, ve sizden e, ne yazık ki uzaklaşabilir. E, bu konuda biraz dikkatli olalım. E, sonradan ne oldu acaba gibi e, pişmanlıklara girmeyelim. Bekar olan arkadaşlar e, fincanın altında bir davet görünüyor. E, bu bir e, bu ay bir davet alabilirsiniz. E, bu illa aşkla alakalı olmayabilir. Tabii ki arkadaş çevrenizde falan da olabilir. E, bir şeyler içmek e, için davette bulunabilirler. E, ya da bu e, karşı cins olabilir. E, bir davet alabilirsiniz. E, hemen kestirip atmayın bu durumu. E, çünkü sonradan ilginç bir hal alabilir. Hatta bu konuda aileniz bile size e, yani onunla görüşmeniz için size destek olabilirler. E, çünkü onlar da artık sizin yalnız olmanızı istemiyorlar. E, bir an önce sizi baş göz etmeye mi çalışıyorlar? E, tam anlamadım ama e, sizin e, bu e, karşı cinsle olan e, ilişkilerinizi konu her ne olursa olsun destekliyorlar. Sizin arkanızda duruyorlar ve bir an önce bu konuda adım atmanız için de böyle gözlerinizin içine sanki bakıyorlar. Ama siz bu konuda biraz sanki e, bencilsiniz. Eğer hayatınızda birinin olmasını istiyorsanız e, Temmuz e, ayı ins- insanlar ışık yakma e, zamanı, yani bu konulara açık olun. İnsanların sizden hoş, hoşlanmalarına izin verin. Sevgi konusunda e, patron olmayın. E, çünkü siz emir vermekten hoşlanan bir insansınız. E, ama aşk konusunda karşılıklı ve eşit olunması gerekiyor. Onun için e, birlikte olduğunuz insana da lütfen e, kendi e, dereceniz gibi, yani eşit olarak e, birlikte olun. E, çünkü dediğim gibi siz e, üstünlük e, sağlayıp patron olmayı seviyorsanız e, karşınızdaki insan sizin bu durumunuzdan hoşlanmayabilir. E, birbirinize biraz eşit olun. E, daha sonra zaten zaman e, ne olacağını size gösterecektir. E, evet arkadaşlar, e, sağlık konusunda kesinlikle kendinize hiç dikkat etmiyorsunuz. Ee, yanlış hatırlamıyorsam geçen ayda size e, ağız problemleri, dişle alakalı bir takım e, ağrılar olacağını söylemiştim. E, diş problemini ihmal ediyorsunuz. E, önünüzde sıkıntılı günler görünüyor. E, hatta bazı arkadaşlarda e, omurga veya göz rahatsızlığı da olabilir. E, lütfen sağlığımızı ihmal etmeyelim. E, sağlığımıza dikkat edelim. E, hiç sevmediğiniz e, biri bir konuda sizden bir yardım iste, isteyebilir. E, istemeseniz bile ona yardımcı ol, olacaksınız. E, çünkü bu kişinin sonradan size birkaç defa yardımı dokunabilir. E, sevmeseniz bile lütfen o kişiye sırtınızı dönmeyin. E, çünkü gerçekten size ihtiyaç duyabilir. E, bu illa maddi anlamda olması gerekmiyor. Maddi anlamda da size ihtiyacı olabilir. E, dediğim gibi bu kişiye yardım ederseniz bu kişi daha sonrasında size fazlasıyla e, geride e, geri dönebilir. Sizin yardımınızı kat be kat sizi iade edebilir. E, dediğim gibi bu hoşlanmadığınız, sevmediğiniz biri ama e, ona yardımcı olmanız sizin daha sonraki zamanlar için e, faydalı olacaktır. Evet arkadaşlar, e, falımız bitti. Dinlediğiniz için e, teşekkür ederim. Kendinize çok çok iyi bakıyorsunuz. E, tekrar görüşmek üzere. E, size sevgilerimi gönderiyorum. Hepiniz e, sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın.